Merhaba arkadaşlar. Canlılar alemine devam ediyoruz. En son bitkiler aleminden bahsetmiştik. Şimdi diğer bir alem olan mantarlar alemi. Bunun biyolojideki adı fungi alemidir. Fungi. Fungi deyince biz mantarı anlayacağız. Fungi aleminden, mantarlardan bahsedeceğiz. Genellikle çok hücreli heterotrof ökaryotlardır. Yani heterotrofun artık ne olduğunu biliyorsunuz. Tüketici, yani kendi besinlerini kendileri üretemezler. O yüzden biz mantarlara bitki diyemiyoruz maalesef. Mayalar, maya mantarları bir hücreli mantarlardır. Bazıları çok çekirdekli olabilir. Çoğu kitinden yapılmış hücre çeperi taşır. Glikozu glikojen olarak depolarlar. Bunu başka kim yapıyordu? Hayvanlar ve bakteriler de glikozu glikojen olarak depolayan canlı gruplarıydı. Kök, gövde ve yaprak bulunmaz. Saprofit veya parazit yaşayan e, türleri vardır. Tek hücreli mayaların dışında yapısında hif denilen küçük iplikçikler vardır. Hifler birbirinin içine dallanıp miselleri oluştururlar. Miseller ise e, taşı, bulunduğu mantarı bulunduğu ortama tutunmasını sağlar ya da bulunduğu ortamda tutunmasını sağladığı gibi ortamdan e, bir takım besin maddelerinde emilmesi işini görür. Bu yapılardan dışarı bırakılan enzimler ile büyük organik moleküller sindirilir. Sindirilen besinler ise misellerle emilerek canlıya alınır. Mantarlarda tomurcuklanma ve sporlanma gibi eşeysiz üremenin yanında eşeyli üreme de görülebilir. Sporla çoğalmaları ve hareketsiz olmaları ile bitkiye benzetilebilirler. Ama heterotrof olmalarıyla da hayvanlara benzetiliyorlar. O yüzden ne bitkiler alemine ne de hayvanlar alemine dahil edilmiyorlar ve ayrı bir alemde, yani fungi alemi içerisinde mantarlar e, inceleniyor. Mantarlarda üreme nasıl oluyor? Şimdi mantarlarda sporla üreme görülür. Spor. Rüzgar gibi fiziksel faktörler ile çevreye yayılan sporlar uygun bir ortam bulunca büyüyüp gelişirler. Sporlar çok fazla üretilir ki bu bir adaptasyondur. E, çünkü bir şekilde kaybolabilir veya çimlenemeyebilir. Üreme şansını arttırmak amaçlı sporlar çok fazla üretilir. Ve şapkalı mantarlar, bu yediğimiz kültür mantarlarına biz şapkalı mantarlar diyoruz. Şapkalı mantarların e, yer altındaki miselyumundan uzanan üreme e, yapılarıdır. Şapka sporun havaya yayılmasını sağlayan bir yapıdır. Yani şapkanın bulunma amacı odur aslında. Şapkanın altında lameller vardır ve lamellerin içinde Böyle sporlar bulunur. Bir şekilde hayvan ya da rüzgar e, ya da temasla o lameller açılır. İçindeki sporlar bulunduğu toprağa ya da havaya karışarak bir yerlere yayılarak mantarlar bu şekilde ürer. Mantarların önemi nedir bizim için ya da canlılık için? Şimdi ölü bitki ve hayvan kalıntılarını çürüyerek toprağa karışmasında rol oynarlar. Dolayısıyla madde döngüsünde önemli rolleri vardır. Yani bu karbon, azot ya da hidrojen gibi döngülerde saprofit olan bu ayrıştırıcı mantarlar önemli yer tutarlar. Birçok bitkinin yardımcısıdırlar. Topraktaki mineralleri ve suyu almalarına yardım eder bitkilerin. Canlı bitki kökleriyle mantar hifleri arasında mütualist bir birliktelik vardır. Bu birlikteliğe biz mikoriza diyoruz. Şuraya ben artı artı diye parantez içinde bir şey yaptım. Bu ne demek? Mütualist ilişkide iki canlı birlikte yaşamlarını sürdürürler ve karşılıklı bir takım alışverişte bulunurlar. Ve iki canlı da bu alışverişten fayda sağlar. Fayda sağlayan taraf ikili olduğu için artı artı şeklinde bu şekilde belirttim. Yani mütualist birlik, buna ne diyoruz? Mikoriza diyoruz ve mikoriza da karşılıklı iki canlı da birbirine bu ilişkide fayda sağlıyor. Mantar hifleri bitkiye kök yüzey alanını arttırıyorlar ve bitkinin su, mineral, özellikle fosfor minerali, tabi bunun yanında diğer e, azot ya da magnezyum gibi minerallere de bitkinin ihtiyacı var ama daha çok fosfor minerali ve tuz alımını sağlarken mantar hifleri bunun karşılığında bitkiden heterotrof oldukları için ne alıyorlar? Organik besin alıyorlar. Böylelikle bir mütualist yaşam sürüyorlar. Karşılıklı faydaya dayalı bir ilişki sürüyorlar. Ekolojik öneminin yanı sıra e, insan sağlığı için de önemlidir mantarlar. Mesela antibiyotik ya da diğer ilaçların üretiminde, ekmeğin kabarmasında, bira ve şarabın üretiminde biz mantarlardan yararlanıyoruz. İnsan ve bitkide parazit yaşayanlar ise tam tersi ne yapıyor? Hastalığa neden olabiliyor. İşte ayaklardaki ayak mantarları veya işte kulak mantarları, bunlar hep maya, yani parazit olan mantarların yap, neden olduğu hastalıklardır. Diğer bir alemimiz hayvanlar alemi. Büyük, geniş bir alemdir. E, tümü çok hücreli ökaryot canlılardır. Hücre duvarı ve kloroplast gibi yapılar içermezler. Tamamı bakın heterotrof beslenirler. Basit yapılı hayvanlar hariç çoğunluğu epitel, bağ, kas, sinir gibi dokulara sahiptir. Ve depo karbonhidratları ise glikojendir. Zaten bunlar depo karbonhidratın glikojen olması mantar, bakteri ve hayvanlar için ortak bir özelliktir.
Hayvanlar alemini kendi arasında iki büyük gruba ayırıyoruz. Omurgalılar ve omurgasızlar diye. Ee, omurgasızlar grubunda hangi canlılar var? Bir, süngerler var. Basit ilkel canlılar, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenlileri biz omurgasızlar grubunda inceleyeceğiz. Şimdi süngerlerle başlayalım. Sünger dediğimiz canlı gelişmiş hiçbir sistemi yoktur. Tatlı sularda ya da denizlerde zemine bağlı olarak yaşarlar. Hatta bu süngerlerden banyoda lif olarak kullanabiliyoruz. Vücutlarında delikler, porlar vardır çok miktarda. Su bu porlardan geçerek hem canlının beslenmesini sağlar hem de canlının gaz alışverişine ya da atık atımını sağlar. Süngerlerin silisyum oksit ve kalsiyum karbonat kristallerinden oluşmuş bir iç iskeleti ki biz buna spikul diyoruz. İskeleti bulunur. Eşeysiz tomurcuklanma veya rejenerasyonla ürerken eşeyli de üreyebilirler. E, rejenerasyon canlının kopan bir parçasının tekrar yenilenmesi işlemine biz rejenerasyon diyoruz. Demek ki süngerler de rejenerasyon yeteneğiyle eşeysiz olarak çoğalabiliyorlar. Hermafrodittirler. Hermafrodit nedir? Canlı kendi vücudunda hem erkek hem de dişi gameti oluşturur. Ee, ve normalde hermafrodit de istediği zaman döllenmek ana canlının vücudu içinde olur. Yalnız süngerlerde gametler farklı zamanlarda üretildiği için kendilerini dölleyemezler. İkinci grupta solenterler vardır. Solenter deyince mercan, hidra, deniz şakayığı. Bunlar sabit yaşayan solenterlerdir. Deniz anaları ise yüzücü olan solenterlere örnek olarak verebiliriz. Suyla madde alışverişini vücut yüzeyiyle yapan canlılardır. Bazı solenterler mütualist yaşarlar. Örneğin deniz anemonu ile palyaço balığı ki mütualistten biraz önce bahsetmiştim. Karşılıklı çıkar ilişkisine dayanan birlikte yaşam şekliydi. Deniz anemonu ile deniz e, palyaço balığı bu şekilde bir e, ilişki yaşıyorlar ve bunun ikisi de sölenterlere örnektir. Açık ağızları etrafında bulunan tentakül denilen kamçı benzeri uzantılar vardır. Tentakülleri sayesinde avlanırlar ve kendilerini savunurlar. Hatta bu tentaküllerde yakıcı enzimler salgılarlar. Denizlerde falan eğer karşılaşırsanız ya da size değerse derinizde tahriş edebilir ya da yakabilir. Savunma organları diyebiliriz tentaküllere. Aynı zamanda da avını tentaküllerle bayıltarak ya da yavaşlatarak bu şekilde de avlanabilmektedirler.
Hayvanlar aleminde ilk sinir sistemine bir sölenter olan hidrada rastlanmıştır. Solunum, boşaltım için özelleşmiş hiçbir yapıları yoktur. Gene basit e, hayvanlardır. Eşeyli ve eşeysiz üreyebilirler ve ışınsal simetriye sahiptirler. Yani siz bir sölenteri ortadan ikiye böldüğünüz zaman eşit iki parça elde edemezsiniz. O yüzden e, ışınsal simetri diyoruz biz buna. Diğer bir grupta solucanlarımız var. Solucanlar da kendi aralarında yassı ve yuvarlak ve halkalı solucanlar olmak üzere gruplara ayrılacaklar. Yassı solucanlardan bahsedelim. Yassı solucanların vücutları incedir, yassıdır. Böyle üzerine basılmış gibidir. Karbondioksit ve oksijen alışverişi vücut yüzeyiyle difüzyonla yaparlar. Ağız ya da anüs işi yapan tek bir açıklıkları vardır. Yani o açıklıktan hem bir şey alırlar, besin alırlar, hem de atıkları aynı yerden atarlar. O yüzden ağız ve anüs işi yapan tek açıklık diyoruz. Parazit olanlarında üreme sistemleri gelişmiştir. İp merdiveni sinir sistemi. Yani en basit sinir sisteminden bir, bir tanesi. İlk önce e, hayvanlar aleminde yassı solucanlarda rastlanmıştır. İp merdiveni derken şu şekilde ana iki sinir vardır ve bu ana iki sinire bağlı yan sinirler vardır. Merdivene benzediği için de ip merdiveni sinir sistemi deniyor. Hermafrodittirler. Yani erkek ya da dişi gameti farklı ya da aynı zamanlarda kendi vücutları içerisinde ana canlı oluşturup döllenme ana canlının vücudunun içinde olabilir. Böyle canlılara biz hermafrodit canlılar diyoruz. Bunlara örnek planaria, karaciğer kelebeği ve tenyayı verebiliriz. Hayvanlar aleminde ilk özelleşmiş boşaltım organı olan pronefridyumlar yassı solucanda görülür. Bir de ne görülüyordu? Biraz önce söyledim. Basit sinir sistemi, ip merdiveni sinir sistemi ve ilk özelleşmiş boşaltım organı olan protonefridyumlar yassı solucanlarda görülüyor. Belki testlerde, öncüllerde karşınıza gelebilir. Merkezi sinir sisteminin ilk görüldüğü, yani ip merdiveni sinir sisteminin görüldüğü hayvan grupları da yassı solucanlardır arkadaşlar.